Arkadaşlar bu sefer e, daha şey kutunun içine sıkıştırdım. Daha küçük e, bir kutunun. E, şimdi ben buradan e, araba şeyinden alacağım. Hop, bunlar ön tekerlekler. Hop şöyle ön tekerlekleri koyalım. Ne yapacağım burada? Hmm. Ne yapacağım burada? Hmm. Bekle. Bekle. Nasıl yazdım ya? Hop tamam. Birazcık hızlı davranalım. Hop şöyle. Select all deyip anchor kapatalım. Ve transportu yüzde yüz yapalım. Artık ben yöneteceğim. Ha ha ha. <laughs> Oo diyor. Ve ben buraya bir kamera koyayım. Harika. Harika diyor. Hiç beğenmedi aslında ama. Kamera. Meyve suyu. Kamera meyve suyu. Lo. Aziz Allah. Hop şöyle. Select all de anchor'u kapat ve transport yüz yap ve şuna tıkla transportunu. Tamam. Hop tamam. Ondan sonra onu ben yöneteceğim. Hop tamam. <laughs> Gidiyorsun. <laughs> Onu başkalarına götüreceğim.
Karagöz'üm. Şşt.
Sudenaz ablamı taşıyorum şu an.
Karagöz'üm.
Çok hızlı. Babaannem de burada. Hop. Harika diyor. Aslında bu troll sayılmaz. Ee, oyunda. Oo. Bom, kaza yaptı. <laughs> Bu oyunda şu anda onu ben yönetiyorum arkadaşlar. Sudenaz ablam e, bu videoyu izleyince şaşıracak. Şaşırıp kalacak. Hop şöyle hadi hop. Hop. Ay.
Ay. Ee, silde. Bu hangi takım? Clear all check'te. Clear a al de. Hop tamam. Getirebildik. O bizim yolumuzu kapatmıştı. <laughs> Arkadaşlar resmen Sudenaz ablamı ben yönetiyorum. Hopum. Hop hop.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Neyse evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.